Bir Arapların çok meşhur bir zatı var. Hatem-i Tai diye bu cömertlikte misal bir zat bu. Yani cömertlik anlatılacağı zaman o misal veriliyor. Hatta onunla ilgili farklı bir rivayet de şöyle bir rivayet. Miraç'ta Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennemde gösteriliyor. Tabii bu Hatem-i Tai cahiliye döneminde yaşıyor. Belki İslam'a yetişti yetişmedi, iman etmediği için mümin sıfatı yok. Ama Resulullah Efendimiz Miraç'ta cehennem gösterildiğinde Hatem-i Tai'yi cehennemde görüyor. Ama böyle hamam hararetinde bir şeyde yanmıyor. Cebrail diyor ki ya bu diyor niye böyle? Cebrail de cevap veriyor. Diyor ki o mümin olmadığı için, yani imanı bulamadığı için cennete girmedi. Ama öyle cömertti ki Allah cömertliğinden dolayı da onu yakmıyor yani. Yani buradan demek ki cömertlik inkar eden insana bile faydası var. Böyle bir zat, onun oğlu var. Ady Bin Hatem. Ady Bin Hatem, tabi babası böyle çok cömert bir insan olduğu için o da maruf bir insan. Medine-i Münevvere'ye geliyor. Diyor ki ben bu Muhammed'le bir görüşmem lazım. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Mescid-i Nebevi'ye geliyor. Ben diyor e, Hatem-i Tai'nin oğlu Ady Bin Hatem. Resulullah Efendimiz tabi o Ecvedül Enbiya. Ne demek Ecvedül Enbiya? Bütün nebilerin en cömerti o. Eşceul Enbiya. Nebilerin en kahramanı. Efsahul Enbiya. Nebilerin en güzel konuşanı. Evet. Nebilerin içinde seçkin. Cömertleri de çok sevdiği için bekle diyor. Madem geldiniz, sen bir cömert insanın oğlusun, benim seninle özel ilgilenmem lazım. Mescid-i Nebevi'nin kenarında bekliyor, seni evime götüreceğim diyor Resulullah Efendimiz. Çıkıyorlar yolda, gerçekten bu kadın olabilir, belki başka bir kadın olabilir. Yaşlı bir kadın yine Efendimiz'e bir dakika diyor ya Muhammed, seninle benim işim var, beni bir dinler misin? Yanında da misafiri var. Resulullah Efendimiz bir dakika müsaade eder misin diyor. Bak beni bu kadıncağız derdi var bunu, benim dinlemem lazım. Hatem diyor ki, Adi daha doğrusu, bir dakika bu bir kral olsa böyle yapmaz. Yanındakilere söyler, dinleyin kadını der, giderdi diyor. Ama diyor bu, bu başka bir insan diyor bu. Bu kral değil yani, burada Medine etrafında bu kadar insan var ama bu bir kral değil. O bir kral değil. Kral olsa böyle yapmaz. Ya yürür gider veya birilerine havale eder. Kendisi bizatihi dinliyor. Ve hakikaten o da bekliyor. Sonra Resulullah Efendimiz kadıncağızın derdini dinledikten sonra tamam diyor, beklettik seni. Gidelim şimdi.
Kendi devlethanesine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu götürüyor. Efendimizin kendi hanesinde bizim evler gibi böyle koltuklar moltuklar yok. Ne var peki hocam? Deriden içi lifle doldurulmuş bir minderi var zaten. Efendimiz zaman zaman oturuyor. Hemen çekiyor minderi, buraya oturun diyor. E peki siz? Ben sizin yanınıza yere otururum. Yok diyor, bu kral olmaz. Hiçbir kral tahtını, tacını başkasına vermez diyor. Bu olsa olsa diyor bir peygamberdir. Ve orada Müslüman oluyor. Evet, orada Müslüman oluyor yani Ady bin Hatem. Yolda diyor bir kadını dinleyen insan bu. Kendi bir minderi var, onu başkasına veren, misafirine veren bir insan bu. Ve orada Müslüman oluyor.